Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber kışlık hazırlıklarımızdan dolma biber kurutma yapacağız. Dolma biber kurutmamız için şöyle yaklaşık 2 kilogram dolma biberimiz var. Biberlerimizi güzelce yıkadık ve şöyle saplarını kopardık. Birkaç tane de size göstermek için ayırdım. Zaten dolma biber sapı koparmasını bilmeyen yoktur ama yine de şöyle birkaç tane göstermek istiyorum. Şöyle baş parmağımızla güzelce koparıyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Hemen bir adet daha alıyorum. Baş parmağımızla şu uç kısımlarına baskı uyguluyoruz. Ve hemen çıkıyor zaten. Evet, şimdi de dolma biberlerimizi ipe dizeceğiz. Dolma biberlerimi dizmek için şöyle bir yorgan ipi kullanacağım. Yorgan ipime yine yorgan iğneme geçirdim. Şöyle iki kat olacak şekilde dizeceğiz. Yani biraz sağlam olmasını istiyorum. Şimdi dolma biberimizi aldıktan sonra ters çeviriyoruz. Tam, tam yarısından değil de şöyle hafif yukarıya yakın olacak şekilde iğnemizi saplıyoruz. Şimdi ikincisini alalım. Yine tam uygulamalı olarak göstereyim. Tam şöyle yarıdan değil de biraz yukarıya yakın olacak şekilde. Baş aşağı kurutacağımız için bu şekilde dizmemizde fayda var. Evet, dolma biberlerimizi ipimizle güzelce dizdikten sonra şöyle bir gergimiz var bizim tahtadan. Bunu eşim yaptı. Genellikle bu gergide patlıcan ve biber kurutuyorum. İpimizi gergimize şöyle şuralarında çiviler var. Çivilere sıkıca bağlıyoruz. Gergin olmasını sağlıyoruz. Sıkıca bağladıktan sonra dolma biberlerimizi şöyle birbirinden ayırıyoruz. Yani şu şekilde değil de böyle birbirine değmesini istemiyoruz. Böyle biraz gergin, aralarında boşluk kalacak şekilde açıyoruz. Bu şekilde güneşte kurutuyoruz. Arkadaşlar bizim yazlık evimiz Kırklareli'nde. Kırklareli çok sıcak bir bölge. Yani nem yok. O yüzden çok güzel bir şekilde kuruyor. Ben burada her yıl kurutuyorum. İnşallah sıcaklar böyle devam ederse bir hafta 10 gün gibi bir sürede kuruyacaklar. Yine gün gün sizinle kuruma aşamalarını paylaşacağım. Evet, dolma biberlerimizi kurutmaya başlayalı bugün tam 4 gün oldu. 4. gününde dolma biberlerimiz ne durumda hemen şöyle göstermek istiyorum.
Yumuşaklar daha şu an ama kızarmaya başladılar. Evet arkadaşlar, biberlerimi kurutmaya başlayalı bugün tam 8 gün oldu. 4. günündeki halini de paylaşmıştım sizlerle. 8. gününde gördüğünüz gibi biberlerim tamamen kırmızıya döndü. Tamamen kızardılar. Şöyle hemen kuruma şeklini de göstereyim. Daha biraz yumuşaklar. Hafif uçları kurumuş fakat hala yumuşak. Biraz daha kurumaya ihtiyacı var. Bugün tam 8 gün oldu demiştim. Bir hafta daha bu şekilde biberlerimi tamamen kurutacağım güneşte. Bir hafta sonra inşallah alacağız. Evet arkadaşlar, 16. gününde dolma biberlerimiz gayet güzel bir şekilde kurudu. Şöyle de göstereyim. Tam istediğimiz kıvamı aldı. Şimdi hemen toplayacağız. Evet, dolma biberlerimizi topladık. Şöyle göstereyim. Topladıktan sonra da şu baş kısmına düğüm attım. Şimdi bu şekilde dolma biberlerimizi nem almayan oda sıcaklığında bir yere asacağız. Ben mutfağıma asıyorum genellikle. Mutfağımda bir demirim var. Doğalgaz borusunun demiri. Onu asıyorum. Bu şekilde bir sene boyunca hiçbir şekilde küflenmeden, böceklenmeden saklayıp muhafaza edebilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.